Arkadaşlar ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. Şimdi e, elmayı...
Yanımda şarj edeceğiz. Deneyeceğiz.
Aa, benim çalıştı. Aa, çok güzel benim çalışıyor.
Altı kere altı.
Ay. otuz altı.
Çok arkadaşlar çok iyi deneyin.
Siz de deneyin. So Aa, suya fışkırdı.
Kuzey, o kaynar suya dikkat et.
Yapma.
Tamam. Arkadaşlar e, bir de dövme şeyi yapacağız.
Arkadaşlar. Yapıyoruz. Hazır mıyız?
Dur oğlum. Şunu da tak takalım. Oo, kapalı.
Ama dur şuraya şuraya takmalıyız.
Ama şey yiyeceğiz. Yani şey, ben böyle söyledim ki ay. Ben şey.
Abi.
Telif yiyeceğiz oğlum, telif yiyeceğiz.
Yaptım.
Aferin lan sana. Helal koçum. Arkadaşlar e, bu arada görüyorsunuz hiçbir şey yok. Hiçbir hile yok. Bu tamamen gerçek.
Evet.
Aa, kuzenimi çekmiyorum lan ben.
Evet. Ama beni niye çekmiyorsun? Bir tane daha kuzenimiz vardı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz kaç kuzen diye soruyorsan dört kuzeniz. Bir, bir tane de orada içeride Şimar var, küçük kız. Onu zaten biliyorsunuzdur.
Kanka yalnız bu çok kaynar su.
Bir de bir de
Bir de rüzgar var arkadaşlar.
o da aşağı indi şu an, aşağıda oynuyor.
Arkadaşlar e, aslında benim kuzenlerim bayağı bir çok, yani bizim böyle akrabalarımızı falan sayarsak çok.
Evet, sayarsak hepsini bayağı vardır. Yani kırk, yirmi tane, on tane, otuz tane vardır yani.
Arkadaşlar bu arada şu kuzenlerim arasında bir tek ben erkeğim ha. Yemin ederim.
Yalancı. Biz de erkeğiz.
Oğlum yok, şey akrabalarım arasında kuzen, sizleri saymadan.
E yani senin akraban hepsi kız mı? Tek sen erkeksin.
Yani akrabalarım.
Kuzen dur, en çok kuzen olarak kimi seviyorsun?
Oğlum niye koluma vuruyor?
En çok kuzen olarak kimi seviyorsun? Rüzgar mı ben mi?
Bak Rüzgar'a söylemeyeceksin, tamam mı?
Yemin ederim.
Söyleyeceksin oğlum ya.
Abi şunu şey dur dur.
Arkadaşlar hayır oradan değil. Durduruyorum arkadaşlar bunu. Bu bir aile meselesi, özel.
Özel özelmiş.
Ee, evet arkadaşlar şey geldik böyle elmanın suyu aka aka.
Devam ediyoruz. Şimdi deniyoruz. Hazır mıyız? Sa- sakın bu, bak bunu denemeyiz. Çünkü bu çok tehlikelidir. E, o yüzden böyle deniyoruz.
Evet.
Deniyor mu?
Kanka telefonuna tak.
Nereye basıyorum? Sen bir yap. İnşallah olur. Hile mile yok.
Oldu mu? Oldu mu?
Olmadı.
Olmadı mı? Arkadaşlar
Dur bir dur. Şu kılıfı çıkartıp deneyeceğim. Çünkü ben hiç kılıfı güvenmiyorum. Kılıf biraz bozuk. Deniyorum. Ve sakın fakir demeyin. Burası dedim. Bütün YouTuber'ların bak yemin ederim bütün YouTuber'lar bunu deniyor.
olmadı.
Yapıyorum.
Arkadaşlar oluyor mu?
Kanki.
Ver ver. Dur. Oğlum şeyler çıkıyor.
Çıkma.
Çıkma. <laughs> Bağırıyor, çıkma.
Lan çıkmayın lan.
Arkadaşlar buranın suyu çıktı. Böyle <laughs> oldu.
Buranın suyun artık içine ettik ya.
Oldu mu? Tak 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 tak. Ver arkadaşlara gösterelim.
Yok olmuyor. Olmuyor.
Oğlum arkadaşlara bir gösterelim lan. <laughs> Aç gözünü. Arkadaşlar bu failmiş, olmuyor. Var elmayı da yiyelim, boşa gitmesin. Ye.
Boşa gitmesin ya.
<laughs>
Ama biz paralı elmayı niye yiyoruz? Yiyelim ya, boşa gitmesin. Ye kanka ilk önce.
Ondan para taktık bunu oğlum, pis pis.
Bir daha yapalım mı?
Yalan.
Bak insanlar şöyle yapıyordu. Yemin ederim böyle yapıyordu.
Abi. Efendim? Bilmiyorum.
Bana ya hiç abi demiyorsun.
Arkadaşlar e, şimdi dövme deneyimizi yapacağız. Lan mutlu. <laughs> Oğlum lan.
Dur denemedim.
Yok olmadı.
Oldu.
Yemin et.
Yemin ederim.
Olmadı çünkü. Arkadaşlar olmuyor.
Şimdi dövme deneyimiz.
Arkadaşlar e, ben bir resim çizip hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, çizdim. İlk önce bir çöp adamla başlayacağız. Çöp adam biraz <laughs> komik oldu. Kuzenim silgi getirmedi o yüzden. Diğer tarafa daha güzel bir resim yapacağım arkadaşlar.
Ben başladım.
E, arkadaşlar e, burada bir adam çizdim. Çok güzel çizemedim evdekiler gibi. E, burada da bir çöp adamımız var. Şurayı yırtmam gerek.
Geldim. Niye gözükmüyorum?
Yalnız keşke bir makas getireydin sen bana.
Keşke. Makas yok.
Makas benim var. Heh. Arkadaşlar profesyonellikle.
Bu mu daha iyi oldu, bu mu?
Bence bu daha iyi oldu.
Bence bu daha kötü oldu. Bu daha iyi oldu. Bence bu daha iyi oldu.
Arkadaşlar Ege'ye yapacağız.
Niye bunu yapıyoruz? Sana yapalım, bana ne?
<laughs> Tamam lan. O nasıl korkuyorum bak. Böyle kalıcı dövme olursa sıçtık olur.
O zaman ne yapman lazım biliyor musun?
Ne?
E, kolunun derisini böyle kestirmen lazım. Derini bir daha çıkmasın.
Biliyorum kanka. Ee, arkadaşlar burada bir kaynar su var.
Dokunsana.
Oğlum dokunursam geberirim lan. Arkadaşlar e, lan.
Biraz sıcak.
E, arkadaşlar Ege kanka telefondan bir iki dakika ayarla, tamam mı?
Elim bayağı sıcak, bayağı sıcak.
Bir saniye pardon.
Yapıyor muyuz?
Arkadaşlar batırıyorum. Bir beş on saniye bekle, bekliyorum. Sonra koluma ah, acıdı lan.
Ben de yapayım. Bak dünyanın en büyük Osmanlı kılıcını taşıyan onurunu taşır.
Kanka bir tane kolonya getir.
Yok yok istemiyorum.
Oğlum kolonya sıkacağız ya lan.
Sus. Kolonya. Kolonya sıkılıyor mu?
Oğlum ya da parfüm getir, parfüm. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım ki siz sıkılmayın. Evet arkadaşlar.
Kolonya buldum o kadar.
Kolonya, kolonya
Kadın parfüm varmış o kadar. Babaannem, dedem parfüm kullanıyor. Deniyoruz.
Arkadaşlar şimdi bu çöp adamı buraya batırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
İnşallah. Dört, beş, çek.
Çıkartalım. Kanka koluma kolonya sık. Sık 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 sık. Çabuk. Ne biçim yere sıktım ya. Arkadaşlar.
Bir de kolonya vardı azalmış.
Lan oğlum. Çıktı.
O kadar çok tutmayacaksınız. Sonra bayağı çıkıyor.
Hay biraz daha sık. Sık oğlum. Arkadaşlar. Az bu kolonya geldi bak. O su var. Su var buna. Su var. Şuraya çabuk.
Bak kanka. Ege sağ ol ya. Hazır mıyız?
Arkadaşlar. Hazır mıyız bir bakıyorum.
Deniyoruz. Oo!
Aman koyayım.
Oo! Ama bir tane tik koyalım. Tik.
Ah, no, no.
Bir daha deneyelim. Bir de şu adam deneyelim. Çarpı yap bir kere belki olur. Şimdi bana mı deniyoruz?
Yok yine bana. <laughs> Sana da çarpı işareti. <laughs> I don't know. <laughs> Ben yine koluma önce bir kolonya sıkayım.
İstiyorum.
Kolonya ölüyor. Oğlum lan kağıda damladı. Oğlum bu nasıl bir kolonya lan? Nasıl sıkıyor?
Kanka sprey sık, sprey sık, şuraya sık.
Sıkıyor ya bu.
Tamam.
Arkadaşlar elim, kolum, başım, kafam, her yerim kolonya oldu. Ama bak reklam verme sakın ha. Kolonyayı şuraya koyun buna.
Dur. Şu an kolumu kıpırdatmam lazım. Ah. Sakin ol, sakin.
An, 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 an. Oluyor. Bir saniye. Soktum, çıkardım. Buraya koydum.
Arkadaşlar çok merak ediyorum. Olacak mı olmayacak mı? Bakalım. Arkadaşlar e, hafiften bir renk var. Bir daha deniyorum. Arkadaşlar. Olmuyor. Bakın. Aslında hafiften izler var ya. Olsun. Arkadaşlar e, siz çıktı alıp da yapabilirsiniz. Boşuna bir elmaları da ziyan ettik arkadaşlar. Olsun. Eğlence her şeyden önce gelir. Ege gel!
Kanka sen akvaryuma gittin mi?
Ha?
Akvaryuma.
Arkadaşlar şimdi Ege'ninkini çıkartıyoruz.
Ben çıkarmak istiyorum.
Kanka hadi. Yaparsın.
Lan benimkinde bir iz bile çıkmamış.
Arkadaşlar Ege'nin.
Ben aslında çok az tuttum.
Onu yapma. Yani videonun kapanışını birlikte yapalım. Arkadaşlar e, bu video da burada bitsin arkadaşlar bundan sonra. E, arkadaşlar unutmayın bu videoya e, yüz yüz elli like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir saniye tabletime bir vurmam gerekiyor. Çünkü göz kırpıyor bana. Evet arkadaşlar vurdum. Göz kırpmıyor. Evet arkadaşlar e, bu video da burada bitsin. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bir saniye havalı bir kapanış yapacağız. Kanka şu ekrana sık. Şuraya.
Sıkayım.
Ben de kapatayım o arada.